Ben elimize mandalina alalım da.
Tamam. Sen ye.
Gazetede bir tane biz biz de alalım gazete.
Bunlar ikisi
Ha bak anca okunuyor. Tamam.
Güzel. Efendim sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Süleyman Zemin, on beş yıldır patent konusunda danışmanlık yapıyoruz. Ee, Destek Patent olarak bin dokuz yüz seksen üç yılından beri sınai mülkiyet konularında hizmet veriyoruz. Ee, aynı zamanda Bodrum Ticaret Odası'nın da ve Bodrum'daki diğer birliklerin ve, e, esnafın sınai mülkiyet konularında on yıldan beri danışmanlığını da ayrıca yürütmekteyiz. Ee, günümüzde tabii sınai mülkiyet konuları çok önemli konular. Bunlar marka, patent, endüstriyel tasarım ve coğrafi işaretler olarak tanımlanıyor. Ticaretin olmazsa olmazlarından kabul edilen hususlar bunlar.
Şimdi Bodrum mandalinası coğrafi tescil belgesi sahibi oldu galiba. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bu, bunun önemi nedir?
Şimdi coğrafi, öncelikle şunu söyleyelim.
Nerelerde kullanılacak?
Bodrum Ticaret Odası'nın ve Bodrum Üretici Birliği'nin ısrarlı çalışmaları sonucunda bu belgeye ulaştık. Bu konuda kendilerini tebrik ediyoruz. Coğrafi işaretler bir bölgeye ait ürünlerin korunması ile ilgili verilen belgelerdir. Türk Patent Enstitüsü'ne dosya hazırlanır. Bu dosyada ürünün coğrafi özellikleri, teknik yapısı ve ürünün özelliklerini genel kapsamıyla anlatan bir dosya hazırlanır. Türk Patent Enstitüsü'ne sunulur ve bunun sonucunda enstitü uzmanları bu dosyayı inceler. E, yeterli gördüklerinde de coğrafi işaret belgesine bağlarlar.
Şimdi Bodrum mandalinasının bu belgeye sahip olmasıyla e, elindeki avantajları neler olacak?
Şimdi özellikle buradaki üreticiler ürünlerini satarlar iken, tüketiciye sunarlar iken coğrafi işareti kullanacakları için bunu katma değerli bir ürün halinde satacaklar. Yani artık tüketiciye Bodrum mandalinasını sunduğu zaman bir esnaf veya bir satıcı veya bir markette bunu bir şekilde coğrafi işaretle sunduğu zaman tüketici ikna olmuş olacaktır ve gerçekten Bodrum mandalinasını almış olacaktır. Ama coğrafi işareti üzerinde bulundurmayan ürünleri tüketiciler dolayısıyla kuşkuyla yaklaşacakları için, yani şöyle söyleyebiliriz, coğrafi işaret alınmasıyla beraber artık sadece Bodrum'da üretilen, Bodrum ve çevresinde yetişen Bodrum mandalinası gerçek değerini bulacaktır ve tüketiciye e, en kestirme yoldan ulaşacaktır.
Peki başka bir bölgede yetişmiş mandalina, Bodrum mandalinası diye satıldığı takdirde bunun e, karşısında nedir hukuki şeyler çıkacak?
Tabii bunun e, kanunen e, yaptırımları var. Kanundaki yaptırımları tabii bunun önce bu kişilerin tespit edilmesi, savcılığa suç duyurusunda bulunulması gerekiyor ve sattıkları ürünün Bodrum mandalinası olmamasıyla beraber cezai şartlar ortaya çıkıyor. Yani bunlar iki yıla kadar hapis cezaları, ürünlerin toplatılması, imha edilmesi, ticaretten men olayı. Dolayısıyla ağır yaptırımlarla karşı karşıya kalacaklar. Veya eğer video mu çekeceksiniz?
Alalım.
O zaman hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Ee, özellikle odanızın ve e, bu, e, yöneticiliğini yaptığınız Bodrum İlçesi Turunçgil Üretici Birliği'nin yoğun ısrarlı çalışmaları sonucunda bu belgeye ulaşıldı ve Türkiye'de bir örnek bir çalışmadır bu.
Sağ olun. Sağ olun. Kenara. Evet.
Türk Patent Enstitüsü'nde üç yıl süren e, bir işlem süreci sonucunda e, bu belgeyi aldık ama bu belgeye ulaşmamızın e, en büyük etkeni sizsiniz.
Sağ olun. Sağ olun.
Siz, hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Sağ olun.
Başkanım yiyebiliriz değil mi?
Tabii tabii.
Buyurun.
Ha, evet. Onu, onu götüreceğiz.
Evet başkanım, elinizde sımsıkı tuttuğunuz, değer verdiğiniz bir belge var.
Evet.
Bunun için, bu belgenin sizin için önemi nedir?
Ya, ya Bodrumlar için ç- çok büyük önem.
Bodrumlar için önemi nedir?
Bir defa manevi yönden e, mandalinimize sahip çıktık. Bunun için ciddi bir önemi var bizim de. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Yani yıllardır Bodrum mandalinasını geliştirdik. Ekonomimizin e, temel direğiydi, lokomotifiydi. Daha sonra turizm gelince tabii mandalina kenarda kaldı. Tekrar Bodrum Ticaret Odası ve Narenciye Birliği olarak Bodrum mandalinasını ön plana çıkarmak ve ekonomik katkı sağlamak üzere iyi bir çalışma yaptık. Ve yaklaşık üç senedir, hatta üç seneyi de geçti bir çalışma sonucu coğrafi işaretimizi aldık. Artık bundan sonra kimse Bodrum'un e, marka ismini değerlendirip başka yörelerin mandalinasını Bodrum mandalinası diye satmayacak. Biraz önce duydunuz, ciddi cezaları var bunların. Yani hiçbir e, satıcıya e, bu cezaları uygulamak isteyiz ama sonuçta biz de e, mevcut bahçelerimizi ve marka değerimizi korumak zorundayız. E, ondan dolayı tüm tüketicilerin Bodrum mandalinası diye satılan e, yerlerde mandalina alırlarken Bodrum coğrafi işaretine e, bakmalarını rica ediyorum.
Ayrıca Bodrum'daki bulunan diğer e, bahçe sahipleri var. Bodrum mandalinası yetiştiren.
Evet.
Onlara yönelik bir çağrınız olacak mı?
E tabii lütfen onlar da mandalinasını satarlarken bunlardan birer fotokopi alsınlar. E, tüccar arkadaşlara versinler ki onlar da e, diğer illere mandalina götürürken bu belgeleri yanında götürsünler ki Bodrum mandalinasının katma değeri yüksek olsun.
Birliğe başvurmaları gerekiyor mu mandalina?
E tabii Bodrum Narenciye Birliği'ne başvururlarsa biz bunlara e, kayıtlı evrak olarak kendilerine veririz.
Evet.